Gemi gitmesin. Gemi gitmesin.
Aaaa, dönüyoruz Alpaslan, dönüyoruz. Biz kazandık be. Biz kazandık be. Hadi bir round daha kazanırsak Alpaslan. Alpaslan bizim filimiz, ahtapotumuz var.
Dur. Bunu alalım.
Ne alalım? Fil var.
Aa.
Hmm, Okey.
Siyah.
Uçan tekme yedik Alpaslan. Evet, merhaba herkese. Party Animals'ın ikinci serisini çekmek istedik.
<laughs> Tavşan.
Alpaslan çok oynamak istedi. <laughs> Şahane hem de kurt düşlek. O kurt aslında. Evet, bugün saçlarımızı kestirdik. Alpaslan'ın saçlarını kestirdik. Çok güzel, çok tatlı bir oyun. Alpaslan, bu oyunu seviyor musun?
Seviyor.
Eğer ki videolarımızı beğeniyorsanız ve bizim hoş sohbetimiz, eğlenceli anlarımız <laughs> hoşunuza gidiyorsa bizi lütfen takip edin.
Yedi yedi. Ama yedi.
Hadi sen de söyle.
Bizi takip ediniz.
Sizi çok seviyoruz.
Bizi takip edin unutmayın.
Evet, unutmayın. Ben de bugün dişimi çektirdim.
Oğlum geldi.
Oo, geldi.
Bunu oynayalım.
Tamam, bunu oynayalım.
Köprüyü.
Köprüyü.
Tamam, onu aldık.
Evet, biz de onu aldık. Köprüde düşmemeye çalışacağız.
Aa, düştük.
Oo, biz düşmedik. Daha başlamadı oyun. Hmm. Ben çok fazla konuşmasam mı acaba? Sizin için çok güzel içerikler hazırlıyoruz. Çok güzel videolar çekiyoruz. Hepsine ayrı ayrı emek veriyoruz. Lütfen bizi biraz daha takip edin. İzleyen herkese buradan çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için, desteklediğiniz için.
Oo, başladı.
Ama lütfen bizi de abone olarak takip edersiniz ve çok mutlu oluruz. Bir an önce beş yüz kişiye ulaşmaya çalışıyoruz.
Babacığım dur. Geri gel. Bu, dur.
Abla, bizim filimiz, ahtapotumuz var.
Bunu alalım.
Ne alalım? Fil var.
Aa.
Hmm,
Siyah.
ha?
Siyah. Güzel.
Siyah ördek mi? Hayır, bu güzel değil ya.
Güzel, güzel, güzel.
Değil, değil. Ördek güzel değil.
Güzel.
Bir daha ördek almayacaktık.
Güzel.
Bence fili alalım.
Alalım.
Hayır.
Apapata alalım.
Ahtapotu mu alalım?
Apapata. Aha.
Fili aldık.
Apapata alacağız.
Arkadaşımız çok kırdı.
Baba gözlara yap.
Ya biz nasıl yumruk atacağız ya? Bu değil.
Bam. Açın açın.
Aa, beraber düştük aşağıya. Şimdi e, kolla bunu ilk defa oynuyoruz. Kolla bunu oynamanın nasıl olduğunu öğrenmemiz lazım.
Bırak atalım.
Hmm, balık atalım. Bu sarılar kazandı.
Bu
Oo!
nasıl geçeceğiz biz? Biz, biz nasıl geçeceğiz? Biz nasıl geçeceğiz?
Heh, bu tutuyormuş, tamam mı? Bu tutuyormuş. Tamam, bu da yumruk atıyor. Sıkı tutun. Biz mi kazandık? Biz kazandık Alparslan. Çak. Köprüde durduk ve kazandık. Sadece durduk arkadaşlar. Ben neden bir Rus ajanı gibi konuşuyorum bilmiyorum ama
Hadi <laughs> konuştuk yap.
konuştuk bakalım. Ben Rus ajanı olmak istiyorum her zaman.
<laughs> Tamam bu. Ya burada adam geldi ya. <laughs> Ya biz ne geldi bize ya?
Ördek geldi bize ya. Ördek bizi bırak ya.
Ay, baba gitme ya. Buraya gideme ya.
Hayır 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 hayır. Tut şunu. Şunu tut. Bunu nasıl bırakacağız? Aa, bırakamadım silahı, bırakamadım Alparslan. Alparslan silahı bırakamadım ya. Aa, bizim arkadaşımız şu anda baygın. Evet uyandı dostum. Oğlum oraya gitme. Ya oraya gidersen düşersin tabii lan. Az da bu tarafta durup dayansaydı bizim arkadaşımız düşmeyecekti. Şimdi Alparslan.
Ne?
Hmm, sağ sol okey. Tutma okey. Uçan tekme yedik Alparslan. Üf.
Al şunu, al şunu. Al şunu, al şunu.
Aha bayıldık bayıldık bayıldık. Hayır hayır hayır.
Bom.
Uyan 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 uyan. Evet tut beni, teşekkür ederim penguen.
<laughs> Ne? Konuştum yap. Konuştum yap.
Konuştum mu ya? Oo, bomba geldi. Uyan uyan. Alparslan uyan. Uf.
Ay kaç kaç yap kaç. Oh. Ay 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 ay.
Tutunduk mu? Evet be Alparslan. İşte böyle hayata tutunuruz. İşte böyle. <laughs> Çak.
Bir daha.
Bir daha iki olduk.
Kö köpüğünüzü yap.
Oğlum dayan dayan dayan, sıkış oraya, sıkış.
Da.
Sıkış oraya, sıkış sıkış sıkış.
Sıkış sıkış yap. Tın tın tın.
Aa!
Tın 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 tın.
Uf.
Ah.
Köpek bana bana uyuz oldu.
Pa. O. Da.
Birbirimizi yiyin.
Bam.
Biz mi?
Ve düştü mü? Penguen düşecek. Düş penguen. Penguen düş. Bayıldım. Bayıldım. Ayıl. Evet Alparslan. Çak, kazandık.
Bize bırak.
Kazandık. Du, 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 du. Victory. Tam oynamayı <laughs> beceremesek de kazandık.
Bir de bir de kazanalım.
Çak. Evet.
Bir de kazanalım. Bir de kazanalım. Bir de kazanalım.
Tamam babacığım, bir daha kazanalım. Çak. Çok iyi puan kazandık.
Biz çıkamadık be.
Biz de kazandık be. Biz arkada çıktık ya. Fil güzel miydi?
Güzeldi.
Arkadaşlar bir dahaki oyunlarda hangi karakterle
Aa, bunu oynayalım.
onu mu oynayalım? Şey oynayalım, denizaltını.
Aa, oynayalım bunu.
Bunu bunu.
Bunu bunu bunu.
Tamam, ben onu seçtim ama bu geldi.
Aa, gelmesin.
Ama çoğunluk bunu seçti. Bak, oylama diye bir şey var. Mesela üç kişiden ikisi bir şey isterse o seçiliyor. Çoğunluk neyi isterse o oluyor. Arkadaşlar ne dedik? Bir dahaki oyunlarda Alparslan hangi karakterle oynasın?
Geri gel.
Bize yardımcı olun.
Aa, geri gel.
Geldim.
Bu.
Bu mu?
Aha.
Goril mi? Bu mu?
Bu.
<laughs> Ya neden bu ördek ya?
Bunu alalım, bunu alalım.
Bunu alalım. Arkadaşımızla aynı olalım.
Alalım ya.
İkimiz de aynısı olalım mı?
Alalım.
Sanki biri biraz kilolu gibi baba. He? Biz sanki biraz çok yemişiz. <laughs>
Olsun yani bu.
Olsun mu? Tamam. Evet arkadaşlar, bir dahaki oyunlarda hangi karakteri seçeceğinizi artık siz belirleyin.
Olmaz. Bu olmaz. Hadi oynayalım. Hadi oynayalım.
Yorumlara yazın.
Biz ne diyor? Aşına aşına. Dışarı, biz, biz nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyoruz?
Uf, tekme yedik. Roket yedik. Kapatın. Uyan uyan.
Aşağı aşağıda ya. İçeri gitmek istiyor. İçeri git.
Wow.
Aşağı düştük
Help me! Abi niye tutamadı ya? Düştük Alparslan.
diye.
Anladım. Roket çıkarken orada oraya uçuruyor tabii. Oraya çıkmamamız gerekiyor Alparslan.
Gemi neye gidiyor
Oo, biri roket oldu gitti Alparslan.
diye.
Ne atalım?
Muz atalım.
Muz atalım bu.
Muz attık. İki tane muz attık yanlış. Ne atalım?
Geminin balık.
Balık mı atalım?
Hı hı.
Burada şimdi balık atalım. Kimin kafasına atalım? Aa, yanlış yere attık. Hadi arkadaşım tutun, tutun, tutun. Evet, bizim arkadaş tutun. Yine balık mı atacağız Alparslan?
Hı hı.
Muz atalım ya.
Atmayalım, balık atalım.
Ya arkadaş.
Balık atalım, balık.
Ya tutunsana, niye adama vurmaya çalışıyorsun? Tamam bekleyelim şimdi, balık hakkımız olsun, balık atalım. Hangisini atalım balığı?
Balık.
Hangisini atalım?
Ama kediye.
Kediye mi atalım? Attım. Hı, balık buraya düştü.
Geminin ortası nerede?
Oo, kedi gitti, timsah kaldı. Alparslan.
Evet.
Hadi bakalım bu oyunu kazanalım, tamam mı?
Tamam.
Akıllıca oynayalım.
Al şunu, al şunu, al şunu yama, al şunu yama, al şunu yama. İkisi aynı mı? Aynı. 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 Biz neredeyiz ya?
Bu- Buradayız ya.
Biz ne, biz neredeyiz ya? Ne, ne geldi ya?
Kalk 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 kalk.
Kalk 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 kalk. Balık geldi, balık, balık.
Nasıl yedik ya?
Help me!
Biz yukarı çıktık bu tabi. Yukarı çıktık yap.
Evet, biz yukarı çıktık. Herkese merhaba, biz yukarıdayız.
Aşağı inelim aşağı.
Oo, Alparslan tek e, yedik yumruğu.
Gözümüze bak gözümüze. Gözümüze bak gözümüze. Gemi nerede gemi? Geminin ortası nerede? Geminin ortası nerede? Geminin ortası nerede ya?
Hayır.
Hayır, uyan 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 uyan. Öldük be, dayanamadık be. Nasıl tekmeyi yumruk yedik orada. Bayıldık. Kediye bak, kediye, hınzır kedi düşmüyor. Tombul kedi Garfield. Oo, durun lan.
Durun lan.
Durun lan. Of, kafayı yedik Alparslan.
Değil. Değil. Çekelim çekelim.
Bayıldık bayıldık.
Bizim çakamız nerede?
Ayıl ayıl ayıl.
Çekelim çekelim. Çekelim çekelim.
Tamam, çıkalım. Bak şimdi. Bu yumruk atıyor. Bu kafa atıyor. Bu zıplıyor. Bu tekme atıyor. Ne haber kanka? Dur şu tavşanı şöyle. Tavşan bizi düşürdü ya. Uyan uyan.
Kapatmak istiyoruz. Dışarı çıktık ya. Dışarı çıktık. Ay.
Düştük ya. Ya düşme. Aslan düşme.
Uçak geldi.
Bunu da kaybettik aslan. Bizim kaplan gitti. Buraya tutunan kıpırdamıyor.
Gitmiş. Aşağı düştük.
Düşmeyin lan aşağı. Şunlara bomba atalım.
Ben atmaya gel.
Wow, kafasından vurdum. Timsah suya düşürdük.
Bana mı? Bana mı?
Hadi bakayım. Nanik nanik. Hoşçakalın hoşçakalın.
Anne, ben abi düştük.
Düşmeyeceğiz düşmeyeceğiz.
Kul kapalı düştü. Kul kapalı düştü.
Kul kafa kul kafa.
Dede.
Timsah.
Aa.
Help me! Help me!
Ya tutunamadım, tutunamadım, tutunamadım hani, tutunamadım babi. Aha bizim kaplan orada. Hadi şimdi kaplana bombalarla yardımcı olalım. Çat diye bombayı atalım.
Ben atamıyorum.
Şimdi.
Ben, ben atamıyorum.
Tamam atacağız şimdi, ben yardımcı olacağım. Evet güzel. Ha, bırak şimdi kaplanı bırak.
Kafam düştü. Kap Kapısı düştü.
Kaplan sakin ol. Evet kaplan dayan. Bir kere daha dayan. Kaplan dayan bir kere daha be. Hangisi? Sarı.
Yine düştü.
Sarıyı vuralım. Sarı gitsin.
Deniz altına
İşte budur be. Eğer timsah kazansaydı üç oluyorlardı. Oyun bitiyordu Alparslan.
Bir kazandı.
Biz kazanamadık ama oyunu birkaç tur daha ilerletmeye hakkımız var.
Yani kapımız düştü, kapımız. Ulan.
Hadi kaplan.
Hadi kapan. Hadi de kapan. Hadi de. Hadi de.
Hadi.
Tutuyorum. Kulaksız
Bırak bunu.
Buradan kulaksız taktım. Kulaksız taktım.
Sakin hocam.
Bak sen.
Alparslan silahı bırakamıyorum. Biri beni bayılsın. Silahı nasıl bırakacağım? Silahı nasıl bırakacağım bilmiyorum.
Bıraktım artık. Bıraksana. Bıraksana şunu ya.
Bilmiyorum ki nasıl bırakacağım bilmiyorum.
Biz denizdeyiz.
Hayır, hayır, hayır.
Biz denizde kaldık ya.
Help me!
Deniz altı nereye gidiyor ya? Gemi gitti be.
Help me!
Evet Alparslan, biz direniyoruz. Biz direndik. Biz direndik. Alparslan, son roundu kazandık.
Ne? Oha.
Uf.
Ne oldu?
Oo. Gel lan buraya şimdi sen.
Yanıyoruz, yanıyoruz. Yanıyoruz. Yanıyoruz, yanıyoruz. Yanıyoruz, yanıyoruz. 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 Yanıyoruz, yanıyoruz.
Ortalık karışık Alparslan.
Ha? Da. Güzel. Güzel.
Burada direnebildiğimiz kadar direnmemiz lazım Alparslan.
Ne?
Direnebildiğimiz kadar direnmemiz lazım.
Gem, gemi gitmesin. Gemi gitmesin.
Aaaa, deniyoruz Alparslan, deniyoruz. Biz kazandık be. Biz kazandık be. Hadi bir round daha kazanırsak Alparslan. Dayan oğlum.
Ya biz niye aldık ya? Biz niye aldık? Ne biz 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 niye attık?
Uuu.
Biz niye attık lan?
Neye mi yaptık?
O kadar. Uyan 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 ya. Yani dinozora attık.
Aa! Tamam dayan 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 dayan.
Hı?
Ya bırak şunu bırak. Tamam beni bak gel beni. Oğlum bunu nasıl bırakacağız? Vallahi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Biz denizdeyiz. Biz denizdeyiz. Bir de bir de kafanı almalım ya.
Neden ya?
Siyah öde alayım. Siyah öde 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 Gemi gitti be.
Biz kaybettik mi ya? Kim kaldı Alparslan? Hadi Kaplanko. Kaplanako. Atako. Vurako. Ben bomba atacağım ako. Onlara ko.
Adamlar nerede ya?
Hadi Kaplanako. İşte buko. Muko. Kazanako. Bizeko. Alparslanako. Kazandık o. Şako. İşte bu.
Bir de kazanırım.
Kazandık.
Bir de kazanırım.
Kazandık. İşte bu.
Bir de kazanırım.
Biz bak buradayız.
Biz de kazanırım. Yine kazanırım.
Bak buradayız. İşte biz kazandık. Biz kazandık.
Yine kazanırım. Yine kazanırım.
Tamam hadi bitti şimdi. Hadi şimdi herkese söyler misin? Bizi takip etmeyi unutmasınlar. Tamam.
Bir Bizi takip edenin unutma.
Tamam, bizi takip etmeyi unutmayın da. Gelecek videolarda hangi karakteri alacağımızı siz seçin ve bize oylayın. Ve çok önemlisi, hadi beş yüz abone olalım. Hoşçakalın.